Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Superwalk uygulamasında müthiş bir güncellemeyle karşınızdayız. Superwalk uygulamasını bilmiyorsanız ya da kullandığımız diğer para kazandıran uygulamaları bilmiyorsanız, kanala ilk defa geldiyseniz kanalda şöyle bir tur atın. Bu ve buna benzer birçok para kazandıran uygulamayı anlatıyoruz. Bu uygulamayı bildiğinizi varsayarak direkt detaylara geçiyorum dostlar. Uygulamada eskiden start'a basıp yürüyorduk. Yine öyle yapacağız ama bakın şurada bir Walk Mode Settings diye bir menümüz geldi. Artık burada itemleri direkt buradan varlıklarıma götürüyor beni. Kullan diyebiliyorum. Cheering Squad diye bir şey gelmiş. Onu ayrı bir videoda anlatacağım. Şimdi burada Walk Mode diyor bakın. Aşağıdan bunu değiştirdiğim zaman normal şartlarda nasıl yapıyordum? Yürü dediğim zaman hem bana point olarak veriyordu ve saat 18'de walk'a dönüştürüyordu. Yine öyle burası. Burada değişen bir şey yok ama mesela şans içinde yürüyor olsaydım hem pointleri kazanmaya başlıyordum hem gear'lar ve kutular ve taşlar düşürebiliyordum. Şimdi burada artık bunlardan birini seçmek durumundayım. Mesela gear mode dersem artık kutu ve o taşlardan düşürmeyi seçtim. Ama ne diyor bakın, minimum şans puanı 150 ve üzerinde olması lazım diyor. Seninki ise 36 diyor. Tamam. Demek ki ben orada yürüyemem zaten. Yürüsem de bir şey kazanamam. O yüzden walk modu dedim. Burada ileride gelecek güncellemelerden birisi de bakın GRND modu. Asıl bu güzel olacak. Direkt kazanç olarak hani biz point kazanıyorduk, walk'a dönüştürüyorduk falan derken burada GRND modunu seçip döşediğimiz zaman, yürümeye başladığımız zaman direkt GRND kazanacağız. Bu özellik benim bayağı hoşuma gitti. İlerleyen günlerde bunun da güncellemesi gelecek, tamam. Demek ki burada bizim işlerimiz biraz daha kolaylaştı gibi. Hem şans için yürüyen vardı, işte hem token kazanmaya çalışan vardı. Bunu işi ayırmış. Ya şans için yürü demiş ya token için yürü demiş dostlar, tamam mı? Yine ürünlerini, itemlerini kullanabiliyorsun. Cheering Squad'da anlatacağım. Şimdi burada özet geçtik, biraz hızlı geçtik. Gözümüzden kaçan şeyleri de şöyle bir white paper'ından anlatıverelim. Şimdi eğer ki diyor güncellemeyi yaptıktan sonra hiçbir şey değiştirmezsen Walk ödül modunda yürüyeceksin diyor. Eski sistem. Sadece Walk kazanmak için yürüyeceksin diyor, tamam. Eski moddan Gear itemi artık düşmeyecek, tamam. Bakım sonrası uygulamayı güncelleyin diyor. Artık egzersize başlamadan önce 3 modundan birini seçebileceksiniz. Az önce gösterdiğim 3 mod. Nereden seçeceğinizi söylüyor. Ben zaten size gösterdim. Hangi modu seçerseniz seçin, enerji harcama yöntemi aynı. 0-2-0-2 gidiyor diye enerjilerimiz aynen öyle gidecek. Bir egzersiz sırasında sadece tek bir ödül modu. Hani hem onu seçim hem bunu seçim yok. Gün içinde 3 ödül havuzundan da ayrı ayrı ödül kazanabilirsin. Mesela Grant'ı seçtin, onun için yürüdün. Daha şu an Grant aktif değil de. Gear'ı seçtin, yürüdün diyelim. Sonra Walk seçtin, yürüdün falan. Yürüyüşün başında belirliyorsun. Gün içinde farklı farklı yürüyüşlerden farklı farklı enerji harcayarak kazançlar elde edebiliyorsun.
Gear ödül modu. Katılım şartı en az 150 luck puanın olması lazım. Tamam mı? Günlük Gearbox limiti. Kalite fark etmeksizin günde en fazla 5 Gearbox kazanabilir misiniz? Biz kutu içine fazla girmedik. Takipçilerimizden varsa onlar konuyu anlamıştır zaten. Not. İleride arz yakım miktarına göre dinamik çalışan bir ödül sistemi eklenecekmiş. Tamam. Ödül oranları. Gearbox ve Mystic Stone düşme oranları belirli seviyelere göre çalışır. Aşağıda bir tablosu vardı sanırım. Onu göstereceğiz. Neredeydik? Tamam. Ek bilgiler. Enerji tüketimi, dayanıklılık azalması ve tamir ücretleri diğer modlarla aynı. Orada değişen bir şey yok. Enerji Booster Gear modunda otomatik olarak devre dışı. Eğer ki Gear modunda yürüyorsan Enerji Booster yok. Günlük Gearbox limitine ulaştığınızda ek Gear itemi kazanamazsınız. Ve Mystic Stone da düşmez. Limite geldiğin an kalıyor yani. Boşa artık yürümüş oluyorsun. Yeni ünvan bilgileri. Şimdi title seçenekleri eklenmiş. Onda da ne diyor? Ünvan ilerlemesi sayılması için hedef hızınızın %50'sinde durmanız gerekir. Önce bu şartı söyleyelim. Mesela Walker ayakkabıyla yürüyorsunuz, tamam mı? 1 ila 6'ya hız kilometre aralığı. 1 dakikanın en az 30 saniyesinde 1 ila 6'da gitmen lazım. Bunu neden söylüyor? Mesela adam runner görevi yapacak. Çok az hız aralığında, o hız aralığında gidiyor. Gerisini yavaş yavaş gidiyor. Onu saymamak için, tamam mı? Neyse, anlayan anlamıştır. Görevi yaparken o aralığa uyman lazım diyor. Title'lardan birisi Lucky Collector, Gear modunda geçirilen toplam süreye göre kazanılır. Yani yeni bir title başlığı eklemiş. Bunu Lucky modu için koymuş ve 1, 2, 3, 4, 5 title'larda leveller var ya. Birinci seviye title almak için 60 dakika yürümen lazım diyor. 2'de 1800, 3'te diye gidiyor. Yani yeni hedefler ve puanlar koymuş. Diğeri de Super Harvester. Grand modunda. Demek ki Grand modu yakın zamanda gelecek. Onun da bilgisini vermiş oluyor bize burada. Grand modunda geçilen süreye göre birinci seviye title için 60 dakika yürümen lazım. İkinci de 1800, aynı sürelerde title'lar alıyorsun. Title konusu ayrı bir konu, anlattık, videosu var. Ek bilgiler. Yakında enerji boost'u egzersiz sırasında aç kapa şeklinde kontrol edebileceksiniz. Tamam. Simülatör Grand ödül modu ile birlikte güncellenecek. Şimdi simülatör ayrı bir konu, videosunu yaptık. Kazancını gösteriyor direkt. Burada Grand kazanmaya başladığın zaman ne kadar kazandığını Grand olarak da gösterecek. O zaman güncelleyeceğiz diyor. Tamam. Neredeydik? Hangi modda egzersiz yaparsanız yapın ünvan ve Team Walk ilerlemesi sayılacak. Bunlar farklı konulardı. Ünvan dediği title ve Team Walk takımlı etkinlikler konusunda o mod önemli değil diyor. İstediğin modda yürü diyor. Tamam. Güncelleme 3 aşamada yapılacak. 1. Sistem mantığının değişmesi. Şu an değişti zaten. 2. Gear ödül modu güncellemesi. 3. Grand ödül modu güncellemesi. Bunları aşama aşama yapacağız diyorlar. Tamam. Tamam. Şurada duyurulardan bir bakalım. Söylemediğimiz ya da görsel bir şey var mıydı orada?
Şurada şunu söyleyecektim. Yani bu Gear için yürüyenler zaten bir azınlıkta dostlar. Bizim takipçilerden belki hiç yoktur. Hangi olasılıkla mesela şans puanın 1200 ve üzerindeyse %10 olasılıkla kutu düşürürsün. İşte aşağıdaki olasılıklarla da şu kadar sayıda taş düşürürsün diyor. Onu bir gösterelim. Belki ilgilenen vardır. 500 ila 1199 arasında işte sarı kutu. 1200 üzeri ise kırmızı kutu. 350-499 epic miydi? Bu epicti herhalde. Şu yeşil olan rare'di. Neyse, kutuları ilgilenenler biliyordur isimlerini. 150 en az olması lazım dedi. 150 ila 249 arasında da normal kutu herhalde bu. %10 olasılıkla düşer diyor. Şans olayında biliyorsunuz belirli şanslarla kutular veya taşlar düşüyor. O yüzden biz de o işe çok girmemiştik. Diğerlerini söyledik dostlar. Bir tek şu tabloları göstermek istedim. Menünün nereden yapılacağını anlatmış. Uygulamanın içerisinden kendiniz de bunları görebilirsiniz. Ben size zaten özetledim. Anlaşılır hale getirmiş oldum. Şimdi artık start'a bas diyeceğiz. Yürü diyeceğiz. Grind modu gelince Grind'ı deneriz. Bilmiyorum, Gear şans modunda bilmiyorum, çok bana cazip gelmedi ama denemek isteyen varsa şans modunda dener. En azından belki title'lar için yapılabilir. En azından bir title alınır. Bir saat mi yürü diyor. Bir saat yürürsün yani, kazanmasan da bir şey olmasa da. Ama en az 150 luck puanın olması lazım diyor. Yani olayı anladınız. Anlamadığınız bir yer varsa da yorumlarda, Twitter'da, Telegram hesaplarımız aşağıda açıklamalarda var. Diğer uygulamalara da bir göz atın. Yürüyüş uygulaması 2-3 tane var. İkisi, üçü de aynı anda açılabilir. Hatta biz çift telefonla yürüyoruz. Bir pasifgelir elde edebilirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.